Deplasmanda Maccabi Netanya ile karşı karşıya geliyor. 7. dakikada etkili geldi Maccabi Netanya ancak Leo Franco gole izin vermedi. Bu kez gelişen Galatasaray hata var. Milan Baroş vuruyor ve korner. Önce Harry Kewell vurdu, sonrasında Milan Baroş, ancak ataktan sonuç gelmedi. Bu kez atak geliştiren Galatasaray uzak mesafe, Kewell sert vurdu, kaleci Lifshitz. Harry Kewell'la bu vuruştan sonuç alamadı Galatasaray. Maccabi Netanya atağında Leo Franco bir kez daha gole izin vermedi. Köşe vuruşu kullandı Maccabi Netanya ve 25. dakikada ev sahibi ekip 1-0 öne geçiyor. Gol Jampolski'den geldi. Dakika 30, Arda Turan yaptı ortayı ve Hakan Balta. 5 dakika sonra cevap veriyor Galatasaray. Arda Turan kullandı köşe vuruşunu ve Hakan Balta'yla skor 1-1 oldu. İşte gol bir kez daha ekranlarda, bomboş kaldı ceza sahası içinde Hakan Balta. Ve skoru 1. Frank Rijkaard gol sonrası işte böyle. İkinci yarıya hızlı başlıyor Galatasaray ve Harry Kewell sahneye çıkıyor. Aydın Yılmaz'ın ortasında dakika 47 Harry Kewell skoru 2-1 yaptı. İlk yarı 1-1 sona erdi ancak ikinci yarıda sahada bambaşka bir Galatasaray vardı. İşte Aydın getirdi topu. Ortasında Harry Kewell topu ağlara gönderdi. Arda Turan'la başlayan bir başka atak. Arda nefis bir çalım. Arda sert şut, kaleci. Galatasaray dalga dalga geliyor Maccabi Netanya kalesine. Arda mükemmel bir pas. Bir kez daha Arda. Aydın yanında topuk pası. Aydın yaptı ortayı. Mustafa Sarp vurdu kafayı ancak top dışarı gidiyor. Galatasaray'ın bir başka hata. Maccabi Netanya savunması hata yaptı. Topla buluşan futbolcu Ayhan. Pası Arda Turan'a. Arda nefis bir pas. Gerilerden gelen Sabri mükemmel vuruyor. 53. dakikada Sabri Sarıoğlu farkı ikiye çıkartıyor. İşte kaptan Arda Turan Sabri'nin geldiğini mükemmel gördü ve sol ayağıyla bakmadan muhteşem bir pas attı. Sabri de adeta füze gibi bir vuruş yaptı.
Ve Abdülkader Keita. O da Galatasaray'la ilk resmi maçına çıkıyor. 63. dakikada oyuna dahil oldu. Dakika 72, Arda Turan köşe vuruşu kullanıyor. Orta ceza sahasına, savunma karşıladı. Atak devam edecek. Bir kez daha Arda çalımını attı. Baktı içeriye. Yaptı ortasını ve dördüncü gol. Bu kez gol atan futbolcu Milan Baroş. Arda Turan adeta resital sundu İsrail'de. İşte burada da asistini Milan Baroş'a yapıyor. Seyrine doyum olmayacak bir gol. Hem asisti hem de golüyle. Dakika 81. Keita nefis hareketler, pasını bıraktı. Galatasaray mükemmel bir atak geliştiriyor. Keita'nın vuruşu top ağlara gidiyor. Ancak bu gol geçersiz. Öncesinde kalkan bayrak var. Karar offside. Ve maçta son düdük geliyor. Deplasmanda Galatasaray Maccabi Netanya'yı 4-1 mağlup ederek rövanş için avantaj sağladı.